Aziz ve değerli cemaat, Allah nasip ederse bu akşam size çok güzel bir kıssa anlatacağız. Bu kıssa inşallah hayat düsturunuz olacak. Estağfurullah çekmeyi öğreneceksiniz. Adamın biri atıyla hızlı bir şekilde suyun bulunduğu yalağa doğru gelir. Bakar ki suyun yanında bir adam yatmakta. Atını sessizce bağlar, adamın yanına yavaş yavaş gelir gelmez tokadı yapıştırır. Adam yandım Allah der zıplar. Ne oluyor demeye kalkmadan iki tane asker tokadını yapıştırdığı gibi maşallah akıncı tokadı gibi adamı yere serer elma bahçesinin içine. Adam der ne yapıyorsun kardeşim, ben sana ne kötülük yaptım? Neden beni dövüyorsun? Ne kadar zalim adamsın. Konuşma der, alırım canını. Gider çürük elmaları. Adam ne diyorsun der. Zorla elmaları yedirir. Adam neredeyse kusmak üzere. Verir tokadı. Tekme tokat yuvarlar gene. Der ki yalaktan suyu iç bakayım. Ya ben eşek değil, at değil, keçi değilim. Niye içeyim? Yalaktan içeceksin der. Tokadı yapıştırır. Adamı yalağın içine sokar. 30 saniye, 35 saniye adam boğulmak üzere şekilde su içittirir. Adam kalkar kalkmaz adama verir sopayı, verir tekmeyi. Adam yerlerde toz duman der ki ben senin kadar zalim bir adam görmedim kardeşim. Ben seni ömrümde tanımadım. Niye dövüyorsun? Niye zorla su içiyorsun? Çürük elmaları yediriyorsun. Ayıp değil mi yaptın? Allah'tan korkmuyor musun der. Konuşma der, düş önüme der. Çıkarır kırbacını, verir sopayı, adamı başlar yaylada koşturma. Koş koş, adam artık bayılmak üzeredir. Yere kapaklanır ve ağzından kusar. Kustuğu zaman bir bakar ki şu büyüklükte bir yılan ağzından çıkmış. Adam bir yılana bakar, bir adama bakar. Kardeşim der, beni neden dövdüğünü anladım der. Atın üstündeki der ki, bak der üstadım, ben sana deseydim ki midene yılan girdi, benim dediklerimi yap, sen zaten heyecana kapılacaktın, ölmene sebebiyet verirdim. O yüzden sana söylemeden dövdüm, su içirdim, elma yedirdim ki mideni ekşitip kusturacak hale getirip yılanı dışarı küstürdüm der. Adam o zaman Allah razı olsun der. Demek ki değerli arkadaşlar, bizi her döven, bize istemediklerimizi emreden, bizim istemediğimiz şekilde bize davrananlar ille de düşmanımız olmayabilir. Devleti Ali Osmaniye'de Yeniçeri'ye bir mektup verirlerdi. Git derlerdi, bunu götür. Mektubu alırdı götürürdü. Elini alan paşa şöyle derdi. Evladım bunun içinde ne yazdığını biliyor musun? Evet biliyorum. Benim kellemin alınması yazıyor der. E peki der, niye getirdin? Devleti Ali Osmaniye'nin başında Şeyhülislam vardır. Şura vardır. Benim kellem gitmesi gerekiyorsa kellem gider der paşam. Siz verilen görevi yerine getirin.
Ve o kişiyi alırlar, üst kademeye getirirler. Neden? Öleceğini bile bile hıyanetlik yapmamış, zarfı yerine ulaştırmıştır. O yüzden arkadaşlar biz toplumda, sosyal ilişkilerimizde, başkanlarımızda, reislerimizin yanında, parti liderlerinin, cemaat liderlerinin yanında belki bizden zor gelen, istemediğimiz halleri bize söyleyenler olabilir. Fakat onlar hep hizmet maksatlıdır. Biz anlayamayız. Tabii ki itikada, ayet ve hadise, icma ve kıyasa ters düşmeyecek şekilde. O yüzden size rica ediyorum. Size bir görev verdiğinizde hemen karşı gelmeyin. Önce bir bakın. Yapılabilecek bütün görevleri yerinize getirin Allah'ın izniyle. Bu kıssayı da unutmayın. Kesinlikle unutmamanızı rica ediyorum. Çünkü toplum öyle oldu ki birbirine baktığı zaman ne bakıyorsun diye geliyor. Ya tanımak için bakıyorum kardeşim. Siman güzel, selam vermek istiyorum. Suç mu? Adam el salladı diye arabadan inip İstanbul Boğazı'nda 3-4 kişinin kafaya mermi sıkıyor. Ne hale geldik? Travma geçiriyor toplum. Birazcık ayet hadis okuyalım. Gece namazlarına kalkalım. Biraz tövbe istiğfar çekelim. Tasavvuftan ayrılmayalım. Ehli sünnetten ayrılmayalım. Maneviyattan ayrılmayalım. Her çıkan yeni akıma kapılmayalım. İşi çıkmış adam işite gidiyor. Kafa kol kesen de bizim işimiz olmaz. Şura olmadan böyle kafana göre kesme işi yapılmaz. Ve yönetenler zaten dış mihraklı Siyonist İsrail ve Amerika'nın yaptığı çalışmalara katılma. Sen aslan ol, özüne dön. Bu akşam söyleyeceklerimiz bu kadar kardeşlerim. Allah nasip ederse yola devam. Sanma bu dava kalır yerde, meydan bırakılmaz namerde. Yedi düvel cihana, şarka garbe şimale, yürüyoruz kalp kalbe. Allah'a emanet olun.